Osmanlı'da ilk yılbaşı kutlaması 1829'a girilen gece yapılmış. İngiliz elçisi Haliç'te bir büyük balo vermiş. 100 yıl geçmiş aradan. Cumhuriyet Türkiye'sinde ilk görkemli kutlama ise 1926 karşılanırken yapılmış. Tebrik kartları da o yıllarda girmiş hayata. Kimi el işi göz nuru kart göndermiş sevdiğine, kimi bir gül kondurmuş kenarına, kimi de ya bir kuş seçmiş ya da manzara. En çok öğretmenlere gönderilmiş tebrik kartları. Sayın öğretmenim, yeni yılınızı tebrik eder, hürmetle ellerinizden öperim. Cengiz Aslantepe, 28.12.1959. Yıllar yılları kovalamış, eli öpülesi öğretmenlerden geriye arkası yazılı birkaç kart kalmış.
Benim bu koleksiyon merakı öğretmenime gelen kartların bana gelmesiyle başlamış oldu. Yaklaşık 500-600 tane kadar var.
Adnan Bey'in koleksiyonunda yok yok. İyi dileklerinin arkasına iki satırlık sağlık haberleri de eklenmiş. Bir yeni yıl tebriği daha. Yeni yıl kutlanmış, bir de not düşülmüş. Annem biraz daha iyileşti, artık kalkıyor. Bu da kartpostal plak. Yurt dışından yollanmış. En derin sevgilerimle Mustafa. Plağın müziği ise ilginç, çifte telli. Adnan Mamati heyecanlı. Artık tarih olan telefon mesajlarına yenik düşen kartlarını tebrikten SMS'e adı altında sergileyecek.